Ama bence daha önce yaptığımız gibi Erdoğan'ı hala yenebilecek Türk liderliği unsurlarından daha fazla verim alıp desteklemeliyiz. Muhalefeti desteklediğimizi açıkça belirtmeliyiz. Darbeyle değil, seçimle.
Biden yönetimi 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlere kilitlendi. Joe Biden'ın seçim vaatlerinden biri de Türkiye'de muhalefet liderleri destekleyip HDP ile bütünleşmekti. Biden'ın başkanlığı kazanmasıyla Türkiye'ye operasyonun tuğlaları birer birer örüldü. Altılı Masa'nın kurulmasında etkin rol üstlenen Amerika Birleşik Devletleri, Kılıçdaroğlu'nun düşük profili nedeniyle işini şansa bırakmıyor. Bu bağlamda Milliyet Gazetesi'nden Zafer Şahin dikkat çeken bilgileri köşesinde paylaştı. Obama'nın Amerika'daki iki seçimde sosyal medya kampanyasını yürüten ekip Türkiye'ye geldi. Bu ekip İstanbul Taksim'de 5 yıldızlı bir otele yerleşerek çalışmalara başladı. Zafer Şahin'in aktardığı bilgilere göre Amerikalı ekip yanlarında 9 adet server getirdi. Obama'nın seçim kampanyalarını yürüten bu ekip Türkiye'yi il il, ilçe ilçe, sokak sokak çalışıyor. İstanbul'u 4, Ankara, İzmir ve Adana'yı 2 bölgeye ayırarak özel sosyal medya çalışması hazırlıyor. 6 kişilik beyin takımının olduğu operasyon odasında hedef kitle tespitiyle özel içerikler geliştiriliyor. Twitter, Facebook, Instagram ve TikTok'a özel ayrı ayrı içeriklerle manipülasyon çalışmaları yürütülüyor. Gazeteci Zafer Şahin, Amerikan ekibinin muhalif hesapları sosyal medyada büyük gösterdiğini, iktidara yakın güçlü hesapların kitlelere erişimini kısıtladığını belirtiyor. Takvim Gazetesi yazarı Bülent Erendaç da kriz anında Amerika'nın devreye girdiğini ve sorunu çözdüğünü yazdı. Erendaç, sürecin başında Amerika'nın Kılıçdaroğlu'nu istemediğini, kriz sonrası Amerikan elçiliğinin hemen karşısındaki Amerikan Marriott Otel'de ABD kontrolünde uzlaşının yapıldığını, Akşener'in Kılıçdaroğlu formülüne razı edildiğini duyurdu. Depremlerle eş zamanlı olarak emperyalist ataklar da arttı. Washington'da resmi ya da yarı resmi karar verici organlarda altılı masa destekleniyor ve HDP'nin muhalefet bloğuyla bütünleştirilmesi siyaseti izleniyor.
Evet, Ankara'da bir karargah var. O gizli bir karargah. Oradan operasyonlar yönetiliyor. Yani hem bu altılı masa operasyonu yönetildi.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek de Ankara'da faaliyet yürüten Amerikan karargahının baskısıyla İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in masaya döndüğünü açıklamıştı. Perinçek böylece İYİ Parti'nin HDP ve PKK'nın yanındaki konumunun sürmesinin sağlandığını belirtmişti.
Amerika müdahale etti. Dedi ki böyle olmaz. Altılı masayı siz dağıtamazsınız. Hadi bakalım geri döneceksiniz dedi ve tebliğ etti ve devirdiği masaya Meral Akşener böyle Kedi yavrusu gibi elle alındı ve kondu. İYİ Parti artık yok olacaktır, göreceksiniz. İşte PKK'nın yanına oturtuldular. İnkar edebilirler mi artık? PKK o koalisyonun, altılı masanın şimdi fotoğraflarda yoktu. Artık fotoğraflara da girecek üyesi.